İstanbul'da evet Cumhurbaşkanım. Sinop'a getirdik şimdi, köyümüzdeyiz. Birazdan defnedeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanım, müsaade ederseniz burada köylülerimizde ben diyafonu alabilir miyim? Tamam. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Değerli kardeşlerim, öncelikle tabii Tıngıroğlu ailesinin bir büyüğü rahmetli oldu. Rabbim inşallah taksiratını hasenata tebdil etsin, cennetiyle, cemaliyle
Amin.
Amin.
müşerref kılsın.
Amin.
Çok farklı bir dönemden geçiyoruz. Bu Covid döneminde gerçi Kadir Bey'in babası malum kalp yetmezliğinden rahmetli oldu. Hep beraber tedbirlerimizi de sıkı tutmalıyız. Rabbim tüm şu anda rahatsız olanlara da sağlık, sıhhat, afiyetler versin.
Allah razı olsun.
Amin.
Sağ olun.
İnşallah cennetiyle, cemaliyle de Tıngıroğlu ailesinin bir büyüğünü de inşallah mükafatlandırsın diyorum. Hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Kalın sağlıcakla. Sağ olun.
Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanım. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız. Çok teşekkür.
Allah'a emanet.
Sağ olun. Siz de Allah'a emanet olun Sayın Cumhurbaşkanım.